İstanbul Bostancı Şehir Hatları İskelesi'nden tüm gezginlere merhabalar. Bugünkü rotamız Burgazada. Şehir Hatları vapuru biraz sonra kalkacak ve gezimiz başlayacak. Şehir hatlarının dışında Mavi Marmara firması da feribotlarıyla adalar ve Bostancı arasında irtibatı sağlıyor. Önce Kınalıada'ya geliyoruz. Daha sonra Burgazada'ya yanaşacağız ve biz orada ineceğiz. Kınalıada'ya yanaşmak üzereyiz. Buraya gelirken tabii uzaktan adayı görünce ilk izlenim sanki Ege adalarından birine gidiyormuşsunuz gibi oluyor. Fakat tabii mimari ilk sırada gördüğümüz çok özgün mimarisi olanların dışında maalesef Ege mimarisinden hiç nasibini almamış olduğu için o açıdan bir hayal kırıklığı yaratıyor. Ama biz yine de güzelliklere bakalım. Güzelliklere takılı kalalım. Kınalıada'ya yanaşmak üzereyiz. Sarıyer Börekçisi, meşhur Sarıyer Börekçisi'nin burada da şubesi olduğunu hemen görüyoruz. İskelenin hemen yanında, parkın yanında. Kınalıada'da yanaşırken ilk dikkatinizi çeken mimari açıdan yapılardan biri de bu modern cami. Güzel bir yorum. İnşallah cemaati de vardır. Kınalı'dan ayrılırken şöyle ufukta İstanbul'a doğru bir bakış atfedelim ve yolumuza devam edelim. Burgazada'ya yaklaşmak üzereyiz. Biraz sonra bu adayı tamamen Rota Bizden yürüyüş grubumuzdaki arkadaşlarla birlikte tamamen Dolanacağız, çepeçevre dolanacağız ve en yüksek gördüğünüz ekrandaki tepe olan Bayraktepe'ye kadar çıkıp öğle yemeğini evden getirdiğimiz nevalelerimizle orada yapacağız. Çok güzel bir gün bizi bekliyor. Ben Bostancı'dan geldim ama arkadaşlarım İstanbul tarafından, Kabataş'tan gelecekler. Orada buluşacağız. Burgazada'da sanki daha bir Ege adası havası sezinliyorum. Ekranın sağında camiyi görüyorsunuz. Adanın tek camisi bu. 1953'te İstanbul'un fethinin 500. yıl dönümü onuruna inşa edilmiş bu cami. Burgazada iskelesine gelmiş bulunuyoruz. Şehir Hatları iskelesini görmektesiniz. Biz Mavi Marmara ile geldiğimiz için onların iskelesine yanaşacağız. Hemen yanı başında zaten. Sıra sıra. O Barbayani restoran her yerde adı geçiyor. Meşhur Plomari'nin, Midilli Adası'ndaki Plomari'nin rakı, yani Uzo, pardon, Uzo markası Barbayani. Birçok Ege Adası'nda gördüğümüz manzarayı anımsatıyor. Sadece burada ela ela diyenler yok. Feribottan inişte sizi Burgazada galetacısı karşılıyor. Buradan galetalarınızı, halkalarınızı alarak yakındaki kahvelerden birinde sabah kahvaltısı yapabilirsiniz. Hayırlı işler galetacı. İşte bizim gideceğimiz yer Adalar Cemevi Çay Bahçesi. Arkadaşlarla orada buluşacağız. Ben diyorum ki şu sağ tarafındaki sokakta, yani şuradan az ileride bir kilise var. Arkadaşlardan önce ben gideyim kiliseyi keşfedeyim. Bakarsın yürüyüş parkuru üzerinde olmayabilir. Son pişmanlık neye yarar şarkısını söylemeyeyim. İşte karşımızda Ayayani Kilisesi. Burgazada Bizans döneminde bir sürgün yeriymiş. Adada sürgündekilerin hapsedildiği zindanlar varmış. Onlardan bir tanesi de şimdi bu kilisenin bulunduğu yerdeymiş. Konstantinopolis Rum Ortodoks patriklerinden Metodios, 9. yüzyılda o mahzende 7 yıl süreyle hapsedilmiş. Daha sonra İmparatoriçe Theodora 867 yılında zindanın üzerine bu kiliseyi inşa ettirmiş.
Ayayani Kilisesi'nin bir üst sokağında olan Çayır Sokak 15 numaradaki bu köşkü 1938 yılında tüccar Mehmet Faik Bey satın almış. Faik Bey'in oğlu Sait Faik ise Türk Edebiyatı'nın kilometre taşlarından olan yazar ve şair Sait Faik Abasıyanık'tır. 1954'te sadece 47 yaşında hayata veda eden Abasıyanık, yaşamının son 15 yılını bu köşkte geçirmiş ve eserleriyle hep Burgazada'yı anlatmış. Şairin vefatından sonra vasiyetine uygun olarak annesi köşkü müzeye dönüştürmüş. Burası da Burgazada'nın diğer bir mimari kültür mirası olan Ayayorgi Manastırı. 1728'de yapılmış, 1741'de bir yangın geçirmiş ve 1879'da da restore edilerek bugünkü haline almış. Burası tabii kilisesi. Aşağıda yatakhane bölümleri görülüyor. Şimdi de sahile indik. Sahil boyunca adalarda olduğu gibi restoranların olduğu ana caddede, yani deniz kıyısında daha doğrusu yürüyoruz. Antigone restoran. Antigone bu adanın eski adı. Yanında Barbayani, Midilli'nin Plomari şehrinde imal edilen meşhur Uzo'nun markası Barbayani. Renkler de öyle. Ela ela. Bir tane daha Barbayani. Ondan sonra iskele çardak. Hayırlı işler. Güzel günler.
İskele Çardak Restoran sizlere güzel yazlar diliyor efendim.
Hayır. İnşallah.
Sağ olun. Saygılar.
Spesiyaliteleriniz nelerdir?
Şu anda kalkan geldi. Civarda canlı kalkan var. Adanın tekiri, istavriti, çinekopu geldi. Taze taze.
Görüyor musunuz ne kadar zengin çeşit sunuyor?
Ve lezzete bir bakar mısınız?
İskele Çardak 1942. Arkadaşlarım gelecek.
Tabii.
Grup bekliyor. Grubu bekliyorum.
Tabii efendim.
Doğa yürüyüşü yapacağız.
Biz imalatçıyız. Adanın imalatçısıyız efendim.
Çok güzel. Hayırlı işler diliyorum. Güzel bir gün.
Sağ olun, saygılar, güzel yazlar dileriz.
Saygılar bizden.
Sağ olun. Güzel yazlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kabataş'tan gelen şehir atları vapuru rıhtıma yanaşmak üzere. Bakalım bizim grup bu vapurdan mı inecek? İskeleye doğru bir gidelim. Görelim.
Bu arada ayağımızı bastığımız yere de dikkat edelim. Zira şöyle köşeler var. Cumburlop olmayalım. <laughs> Çıkmaya başladı insanlar. Bakalım Orhan Bey'in tipik silüeti ve arkasından gelen arkadaşlar bu vapurdan mı inecekler? Evet, Orhan Bey geliyor. İşte Orhan Bey. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Videoda gözükmek istemeyen varsa peşin söylesin. Onlara aksi yönü tarif edeceğim. Onlar oradan gidecekler. Burgazada'nın meşhur 600 yıllık tarihi çınar ağacını görüyoruz. Bu arada cemevine doğru giderken asfaltın orta yerinde gözüme ne ilişse beğenirsiniz. Antik bir iyonik sütun tamburunun bir parçası. Kim bilir altta ne kadar kısmı var. Sabah kahvaltımızı Burgazada'nın Cemevi'nin çay bahçesinde yapıyoruz. Çaylar alındı. Yandaki fırından <laughs> poğaçalar alındı. Evet, bugün grubumuzun geçecek bayramı.
Geçecek bay. Geçecek, geçecek. Her şey geçecek.
Geçecek mi dersiniz?
Geçecek. Hem de güzel geçecek.
Bu masanın etrafında da grubumuzun Nişantaşı Sosyete takımı var. Sizleri tekrar görmek ne kadar büyük mutluluk.
Biz de çok mutluyuz. İyi ki bir araya geldik.
Arkadaşlar bugün yürüyeceğimiz rota biraz böyle ilk önce rampa, ondan sonra zevkli ama güzel bir yer. Madame Marta Koyu'na ineceğiz. Buradan tepeye çıktıktan sonra. Madame Marta Koyu'nda bir fotoğraf molası, biraz böyle ufak bir mola, yani yarım saat, bir saat gibi. Oradan daha yukarı tepeye, Bayrak Tepesi'ne, itfaiyenin olduğu yere doğru çıkacağız. Orada dediğim gibi rahat bir zaman geçireceğiz. Kalmak isteyenler bizle beraber kalabilir. Çantam 20 kilo gördüğünüz gibi. MP3 player hepsi var içinde. Eğlenme.
Üşüdüm, üşüdüm.
Evet, Ali Bey'in çekimlerinden bekliyoruz.
44 kişiyiz bugün.
Yaşlı yaşlı. Yani o şu an geçireceği belki
Ne kadar yavaş giderse
Mutlu sokağa sapıyoruz. Mutluluğa doğru yavaş yavaş yol almaya başlıyoruz.
Burgazada'nın tepelerinden doğru Heybeliada'ya bakıyoruz ve arkadaki kent dokusuna bakıyoruz. Nelerden kaçtığımızı, ne kadar güzel bir cennette olduğumuzu bir kez daha anlıyoruz. Biraz daha yukarı çıkınca da tekrar oradan da size aynı açıyı vereceğim. Manzara güzelleşiyor, cazibesi artıyor ve buradan bu sefer bakın feribotun arkasında ne görüyoruz? Küçücük bir ada, Kaşık Adası. Burgazada'da da tepelere doğru çıkmaya devam ediyoruz. Karşımızda az önce buraya feribotla gelirken gördüğümüz Kınalıada var. Kınalıada Bostancı'nın karşısında oluyor. Şimdi Madame Marta koyuna doğru inişe geçtik. Bakalım aşağıda bizi ne gibi güzellikler bekliyor. Evet, işte grubumuz şu anda mimoza ağaçlarının bakımını yapmakta.
Mis gibi kokuyor.
Yoksa evlerine götürmek için toplamıyorlar.
Mis gibi cennet.
Ufak tefek budama işleri yapıyorlar. Grubumuz botanik konusunda uzmandır. Evet.
Hele Şükran arkadaşımız bu konularda
Şükran arkadaşımız doğaya gereken ilgiyi göstermekten kendini alıkoyamaz.
Cezası 1000 lira. Bırak bakalım oraya 1000 lirayı.
Sağdan sola giden cadde Gönüllü Caddesi. Biz o caddeyi dikine keserek karşıya Hızır Reis sokağına devam ediyoruz. Yetiş ya Hızır, yetiş ya Ali. Ah ah. Samos'taki terk edilmiş kayıkları hatırlattı bana. Ne hayatlar, ne yaşanmışlıklar, ne tutulmuş balıklar, ne yapılmış rakı keyifleri Bordası'nda. Şu anda da yine başka bir şekilde de olsa keyfe hizmet veriyor. Ne kadar güzel. Kırmızı üzerine beyaz yazılı tabeladaki Dam Rıta Oyu, Madame Marta Koyu olarak okunması gerekiyor.
Bey neredesin? Sesim geliyor mu?
Bir yandan Marta Koyu'na doğru inerken öte yandan da dilerseniz size Madame Marta'dan bahsedeyim. Efendim kendisi Mısırlı Hristiyan bir ailenin kızı olarak 1920'de Mersin'de dünyaya geliyor. Babası Osmanlı Bankası'nda müdür. Onun görevi gereği çok küçük yaştayken Marta İstanbul'a yerleşiyorlar. Orada liseyi bitirdikten sonra bale dersleri alıyor ve Türkiye'nin ilk kadın balerinlerinden biri olarak tarihe geçiyor. Daha sonra kendisi gibi Ermeni olan Berç Kazar ile evlenip Burgazada'ya yerleşiyorlar.
Marta o zamanki adı Halikya Koyu olan koyu çok seviyor ve orada yaz kış yüzmeye başlıyor. Ama çırılçıplak denize giriyor. Renkli çakıl taşlarından kolyeler yapıp çocuklara armağan ediyor. Kendisi de rengarenk giyiniyor. Özgür ruhlu ve güzel kalpli bir kadın Marta. Ama onun bu samimiyeti dedikoduları da tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi beraberinde getiriyor. O kadar bu dedikodulara engel olamıyor ki hakkında söylenenlere artık daha fazla dayanamıyor ve 1980'lerin başında bu artık rahat edersiniz notunu bırakarak intihar ediyor. Ondan sonra da Burgazada halkı Halikya Koyu'na Marta Koyu demeye başlıyor. Yazar Bercuhi Berberyan'ın bir kitabı var, Burgazada Sevgilim diye. Orada Marta'dan şöyle bahsediyor. Deniz onun canıydı. İbadet eder gibi yüzerdi, meditasyon yapar gibi. Çocuğunun doğum sancısı bile denizdeyken gelmiş, bıraksalar suda doğururdu belki de.
Evet Ali Hocam, sizden bir belgesel tadında blog ne diyelim videosu bekliyoruz.
Hiç söylemiyorsun ya. Dinlenmem ama.
Böyle diyor, derdin nedir söylemiyor. Zambara mı, zumbara mı, sen de mi oldun Ankaralı?
Sizde bir hareket yok.
Biz anca bu ilk defa bu. <laughs> Bir dahaki.
Hayat bizde, her şey bizde. Sizde ne var? Haydi söyle. Para bizde, şöhret.
Yemekler yenildi, göbekler atıldı, kurtlar döküldü ve şimdi yolumuza devam ediyoruz. Geri dönüş yolunda değiliz henüz çünkü şurada gördüğünüz, şimdi daha iyi göreceksiniz. İşte şu karşıki tepeye kadar çıkacağız önce, Bayraktepe'ye. Tam karşıda gördüğümüz ada turistik otel, turistik tesise çevrilmiş olan Yassıada.
Şu anda nereye çıkıyoruz? Bayrak Tepesi'ne doğru, itfaiyeye doğru çıkıyoruz Ali Beyciğim.
Bayrak Tepesi. Bayrak Tepesi'nde evet, geççeki söyleyeceğiz hep beraber.
Bayraktepe.
Saygılar Ali Hocam.
<laughs> Saygılar, sevgiler.
İsa Manastırı. Bunun daha önceden var olan bir pagan tapınağı üzerine inşa edildiği biliniyor. Şu anda haziresindeyiz. Haziresinden günümüze kadar ulaşabilen 1, 2, 3, 4 tane mezar, 4-5 mezar. Bahçesinde bir çan kulesi. Bunlar da muhtemelen o pagan tapınaktan günümüze kadar gelebilmiş devşirme taşlar, sütun bunlar. O eski pagan tapınağının görkemli duvarlarının bir bölümü ayakta kalabilmiş, günümüze kadar ulaşabilmiş. Hakikaten burada çok görkemli bir putperest dönem, pagan dönem tapınağı varmış.
Satı poz ver, satı tıkınıyor.
Bir iki güne kurgusunu bitiririm.
Bugün yine doğadayız.
Evet.
Güzel bir cumartesi. Yeni tanışmalar, yeni dostluklar. Yine beraber karşılaşmalar. Yine hep doğada.
Memnunsunuz yani Saadet Hanım.
Çok.
Geçse de gençlik çağı, boş olsa da kucağım, sözümü tutacağım.
Canım aman aman aman, ben yandım ama atladım girdim.
Papi papi, papi chino, go go, dale, dale, dale.
Shawty Wedi Sudan, Trap House benim yuvam, oha.
Yorulmuş gibisiniz.
Ya çok güzel geldi böyle bir.
İlaç gibi mi geldi?
<laughs> Evet, önce yürüyüş biraz zor geldi ama ilk defa olduğu için şimdi buraya gelince muhteşem.
Çok keyifli.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz katıldığınız için.
<laughs> Korkulu rüya, büyük acı, hangi kapıyı çalsam karşımda buruk acı.
Bir gün sabah olmadı. Evet, doğa rehberlerimizden Fatih Bey ile birlikteyiz.
Evet.
Yorgunluk mu gideriyorsunuz?
Yorgunluk değil, dinlenme tam tersi.
Ya dinlenme, istirahat molası.
Evet. Doğada bazen bu şekilde durmak insanı dinlendiriyor. En güzel şey, en iyi yaptığın şeydir.
Uzmanından dinliyorsunuz sevgili seyirciler.
Zor olan şeyi yapmak da insanı mutlu eder. Kolay herkes yapar. Mesele zor olanı başarmak.
Doğru.
Herkesi doğada görmek istiyorum.
Adada ulaşım bu dolmuş sistemiyle sağlanıyor. Bir de bunların otobüs versiyonu var. Bunlar hem çevreci hem ekonomik elektrikli otobüsler. Bugün Rota Bizden ile Burgazada'daydık. Yürüyüş yaptık. Güzellikler gördük, fotoğraf çektik, yemek yedik, oyun oynadık, dans ettik. Umarım ki bu güzellikleri, bizim yaşadığımız bu güzellikleri videomda sizlere de yansıtabilmişimdir. Şayet bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olursanız mutlu olurum. Bir başka Rota Bizden patikalarında buluşmak üzere. Hoşça kalın, gezisiz kalmayın.